Hocam Trabzon öğrenci yurdundasınız. Orman Fakültesine gidiyorsunuz, geliyorsunuz derken Mustafa Altunbaş geliyor size diyor ki Türkiye Milli Talebe Federasyonu diye bir yer var.
Evet.
Orada da gençler horon oynuyorlar.
Evet.
Gel seni oraya götüreyim mi dedi. Ne dedi? O olayı anlatır mısın?
Evet, Mustafa abi orada oynuyordu. Mustafa abi liseden falan onun abileri aracılığıyla o horonu öğrenmişti yani. Sahne horonu diyelim. Öğrenmişti, oraya gidiyordu. Ben de onu Trabzon'dan bizden 2 sene evveldi. Erdoğdu'da kalıyordu. Oradan gidip gelirken tanıyordum. Bir de yine Akçaabat'ta benim tanıdığım bir arkadaş vardı. O vesileyle onunla da konuştum. Dolayısıyla geldik yurda, beni tanıdı. Ben zaten tanıyorum da, o ben, yani tanıdık da benim bir şey yapacağım yok da yani. O beni, biz arkadaşlarla orada işte oynuyorduk. Hadi hadi hudu dedi. Dedi ki Cavit seni şeye getirecek. Federasyon. Başlangıç bu oldu.
Federasyona geldiniz hocam.
Evet.
Orada ilk defa sahne üzerinde horonun icrası. Oradan işte o bahsettiğiniz 1963 senesi mi?
62'de başladık.
Evet ama yurt dışına ilk federasyonla çıktınız.
63. 63'te. Evet.
Fransa'ya gittiniz. Fransa'daki o festivalde siz 3 kişi horon oynadık diyorsunuz.
Evet. Evet.
Ayakta alkışladılar. Fakat Türkiye'nin adını bilmiyorlar.
Bilemedi.
Geliyordu.
Kimse bilemedi. Kime sorduysak Türkiye, Mürkiye kimse bize yüz vermedi. Yaşlı kadınlar vardı. Ya biz dışarı çıktık, sanatçı herkes kuyruğa girdi bizden imza topluyor, alkışlar göğe çıkıyoruz. Dünya yıkılıyor, ne oldu dedik. Burada sonuçta horon oynuyoruz yani. Ve buradan biraz havaya girdik, sorduk Türkiye kimse bilmiyor. Yaşlı kadınlar gördük, dedik ki bunlar bilir. Sorduk. Bir tanesi, 3-5 tane kadın vardı. Bir tanesi Konstantinopol dedi. Yani gene Türkiye adını bilmiyor. Ha, onu bilebildi, o kadar.
O zaman bir karar verdin sen.
Benim kararım şöyle. Asıl beni sevk eden şey şu. Üniversite talebelerinin Avrupa'yı görmeleri mutlak gerek. Ya inandım. Benim asıl işe başlamamın sebebi bu. Hani halk sanatı tamam, güzel ama ondan zaten o kadar aklım kesmiyordu. Ama aklımın kestiği üniversite talebesinin Avrupa'yı görmesi lazım. Yoksa Türkiye'de iş yapamaz.
Belirli bir zaman sonra siyasi olduğunu düşündüğünüz bazı şeyler olmaya başladı. İşte hoşunuza da gitmeyen, sizin tam yapınıza uymayan gelişmeler oluştu orada galiba.
Yani
Bunlarla ilgili bilgi verir misiniz?
ben Cavit Şentürk olarak konuşuyorum. Şeyin öbür tarafında ne olduklarını bilmiyorum. Ama tabii şey demedi, demiş ki İşte köylü bir şeyler anlatıyor. Öbürü de demiş ki işte hani hakim bunu anlamadı. <laughs> Demiş ki hakim bir eşek değil. <laughs> Anlar. <laughs> Bizim Mikail tarzı konuşuyorum şimdi. Biz de tabii işin öyle ileri girmiyorum ama <laughs> hani biz de değil ki. Biz de şeylerden haberimiz var yani.
Arif olan anlar diyorsunuz.
Şimdi orada şu yapıldı. Talebe Federasyonu, önce ondan bahsedeyim size. Çağdaş bir kuruluştu. Ve onu kapattılar biliyorsun. O zamanından Adalet Partililer bir şey etti.
Hı hı.
Onu kapattılar. MTTB kaldı işte. MTTB'nin adamları da şimdi piyasada neyse. Neydi? Adı Ahmet Gürbüz Ketenci. Sonra galiba bu Halk Partisi'nden milletvekili mi oldu? Bir şey olduydu yani. Bu federasyon başkanı oldu. Şimdi bu şey yaptı. Sanıyorum Adapazarı'na mı bir yere işte gösteriye gidildi. Orada bir tartışma oldu. İşte şey şöyle demiş Ahmet. Her şey halk için, bilmem ne halk için, şu halk için, bu halk için. Yani politikaya şey yaptı. Alet etti. Mesela bazı arkadaşlarımız vardı ki, kimin o komünist kafası eziyorum derdi. <laughs> Ayağını vurdu bir komünist kafası eziyorum. Öbürü bilmem ne yani bu işi buralara şey yaptılar. Dolayısıyla bizim arkadaşlarımız da yani ön çeken arkadaşlarımız, yani biz burada bir şey icra ediyoruz yani. Böyle bir sıkıntımız yok. Hani çoğunluğu da belki aynı görüşteydiler ama böyle bir sıkıntımız yok bizim.
Hı hı.
Yani öyle birine birinin uşağı olalım falan filan öyle bir şey düşünmediler. Dolayısıyla bir kopma oldu, ayrıldılar. Bir çok arkadaşımız da federasyonda kaldı. Şimdi adını vermeyelim, çok kurumcu olan bazı abilerimiz pozisyonda olanlar bir kısmı da gene federasyonda kaldı.